Arkadaşlar merhaba. Armutlu'dayız. Hatay Toplum Gönüllüleri İnsani Yardım Derneği merkezindeyiz. Hayırseverimiz Mehmet Güven yüzlerce ihtiyaç sahibimize, yüzlerce yetim ailemize verilmek üzere bizlere gene pikaplarla yüzlerce ailenin ihtiyacını karşılayacak şekilde gıda erzak ürünleri getirdi. Allah razı olsun ondan. İnsanlığa, yoksulluğa, yetimlere güzellikler katan, artı değerler katan herkesten Allah razı olsun. Mesafeyi koruyarak birer metre. Pikaplarla yine yüzlerce aile için Hatay genelindeki yüzlerce yetim, ihtiyaç sahibi, engelli, 65 yaş üstü, işini kaybedenler için yine yüzlerce ailemiz için gıda, erzak ürünleri gönderildi. Allah razı olsun arkadaşlar. Kim insanlığa, yoksulluğa, toplumun zorda kalan ailelerine güzellikler katıyorsa ona dua ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Daha önce de hayırsever Mehmet Güven 1000 erzak göndermişti. Şu anda da yüzlerce aileye aş olacak gıda erzak ürünlerini gönderdi. 14 gün sonra da bir daha 1000 aile için gıda erzak paketleri göndereceğini beyan etti. Allah razı olsun diyoruz arkadaşlar. Kim insanlığa, yoksulluğa artı değer güzellikler katarsa bizler Allah razı olsun diliyoruz onlara.
Senin adını verdikleri zaman vermek zorunda olur.
Arkadaşlar Hatay Toplum Gönüllüleri İnsani Yardım Derneği olarak bugün hayırsever Mehmet Güven bizlere yüzlerce yoksul, yetim, engelli, 65 üstü yaşlı ve işini kaybetmiş insanlarımız için yüzlerce aile için gıda erzak paketleri gönderdi. Bir süre önce de 10 gün önce de bizlere 1000 aile için göndermişti. Allah razı olsun ondan. Kim insanlığa artı değer güzellikler katarsa ona toplumca dua etmeliyiz. Ayrıca hayırseverimiz Mehmet Güven 10 gün sonra, 10-12 gün sonra gene bu yoksul ailelerimizi hiçbir kurumdan alamayan ailelerimiz için gene 1000 aile için erzak paketleri göndereceğini belirtti. Allah razı olsun ondan diyoruz. Mehmet Güven diyor ki, hayırsever Mehmet Güven diyor ki bana teşekkür etmeyin.
Başkan ben geldim Samandağ'dan aldın mı sen belgeni?
Bunlar Hazreti Ali'nin, Hazreti Muhammed'in ve Ehli Beyt'in faziletlerindendir. Çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız onlara toplum gönülleri olarak.
Bu zamanda, bu zor dönemde gerçekten bütün dünya bir ekonomik sıkıntı içine girmiş. Çoğu insan işini kaybetmiş, çoğu insan gelirini kaybetmiş. Bu zamanda bize düşen elimizden geldiği kadar imkanı olan, imkanlar çerçevesinde imkansızlık içerisinde olan insanlara yardımcı olmaktır. Bu süreçte Sayın Kanaat Önderimiz Mehmet Güven her zamanki gibi, geçmişte olduğu gibi insanların yardımına koşmuştur. Bizim toplumu yalnız bırakmamıştır. Ve imkanları çerçevesinde her fırsatta bu topluma gereken yardım yapmıştır. Toplum Gönüllüleri Derneği'ne de aynı şekilde güvendiği için gereken erzakları, gereken imkanları sağlamıştır. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben de aynı şekilde tabii gene bizim Alevi kanaat önderi Mehmet Güven hocamıza gene çok çok sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tabii burada şimdi şu an hani bu yardımlar yapılırken Adana'nın şimdi şu an bu dakika bu saniye itibariyle bile Adana'nın değişik değişik yerlerinde de bir belki de çok daha fazla yardım ediliyor durumunda şimdi şu an. Buna ne demeli? Yani gerçekten çok çok minnettarız ve çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah toplumun değişik değişik o hani ekonomik anlamda iyi durumda olanlara da örnek teşkil edip inşallah da toplumun diğer geri kalan kısımlarda yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Yani Allah razı olsun.
Bu hayırları yapıyorsak seve seve yapıyoruz. Bunlar da herkes duysun. Hazreti Ali'nin, Hazreti Muhammed, Fatıma Zahra, Hasan ve Hüseyin ve Hazreti Hızır'ın faziletlerindendir. Kimse bize şükran sunmasın, onlara şükranlarını sunsunlar.
Ne olursa orada.